Gündemde değil herhalde.
Karşıdan geçelim.
Nasıl şu an?
Bizler Mimari ve Şehircilik Platformu kuruluşu olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından 100-150 yıllık 112 çınar ağacının kesilmesine tepki göstermek ve sizlere gerçekleri anlatmak için burada toplandık. Son yıllarda İstanbul'da yaşanan tarihi, kültürel ve ekolojik tahribatlar ile can dostumuz olan hayvanlara karşı uygulanan katliamlar kamuoyu olarak bizleri derinden üzmektedir. Yaklaşık 3 yıldır İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yöneten Ekrem İmamoğlu ve ekibinin çevreye, ağaçlara ve hayvanlara karşı işlediği ilk vukuat değil bu. Hatırlarsınız geçen yılda adalarda can dostlarımız yüzlerce atın ölüme terk edildiğine şahit olduk. Adalardaki atlarımızı o çileden kurtaracağız, onlara yeni yuvalar hazırlayacağız dediler ama ne yazık ki İstanbul'u atlarımıza mezar ettiler. Şimdi de İstanbul'un canlı şahitleri olan asırlık çınar ağaçları için önleyici tedbirler almak yerine onları katlederek bir mirası ve doğal güzelliği de yok ediyorlar. Şimdi sizlerin huzurunda İBB yetkililerine sormak istiyoruz. Hastalıkla mücadele etmek yerine neden bu ağaçları kestiniz? Kesilen ağaçların yerine reklam panoları mı kurulacak? Tüm bu süreçleri es geçerek İstanbul'umuzun tarihine şahitlik eden bu çınar ağaçlarını neden katlettiniz? İstanbul'a güzellik katan bizlerin nefes aldığı bu tarihi caddedeki ağaçlardan rahatsız mı oldunuz? Dün adalardaki masum can dostlarımızı ölüme terk ettiniz. Bugün İstanbul'un bir nevi yaşayan sembolleri olan yüzlerce yıllık çınar ağaçlarını katlettiniz. Peki sırada ne var? Biz Mimari ve Şehircilik Platformu olarak sizin bu barbarca siyasetinize karşı çıkıyoruz. İlçemizdeki tarihi çınar ağaçları için hiçbir ön çalışma yapmadan yaptığınız bu katliamı doğru bulmuyoruz. Çevre, ağaç ve hayvanlara yönelik ikiyüzlü politikalarınızı şiddetle kınıyoruz. İstanbul'un tarihi, kültürel ve yaşayan doğal mirasını sizin beceriksiz ikiyüzlü siyasetinize terk etmeyeceğiz. Bu ve benzeri durumların takipçisi olacağımızı ve tüm yasal hak ve hukuku sonuna kadar kullanacağımızı kamuoyu ile paylaşıyoruz. Her sene bir çevre ve doğa felaketini bizlere yaşatan İBB yönetiminin bir sonraki felaketinin ne olacağını maalesef üzülerek ve korkarak takip etmek durumunda kalıyoruz. Sayın İBB yöneticileri, bundan sonra bu konuda hassasiyet sahibi tüm paydaşlarımızı da, doğa severleri de ve en önemlisi de bu şehrin gençlerini karşınızda bulacaksınız. Sevgili İstanbullular, müsterih olun. Bu şehrin gençleri olarak her yerde sizin hakkınızı savunmaya hazırız. Bundan sonra bu şehrin mimar, çevre mühendisi, peyzaj mimarı ve orman mühendisi gençleri olarak sesimizi en gür şekilde çıkaracak ve bu şehre yaşattıkları her katliamda karşılarına dikileceğiz.
Teşekkürler.
Tek herkes
Yok, yani şöyle işte hani biz temsili olarak bir ağacın başında.
Platformun adı da
Mimari ve Şehircilik Platformu.
Mimari ve Şehircilik Platformu.